Çorum F K Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, bugün galip geldikleri Hacettepe Spor maçı sonrası yaptığı açıklamada kazanılması gereken çok önemli bir maçı kazandıklarını söyledi. Alınan galibiyet için bugün çok şükür kazandık diyen Taşdemir, ilk yarı bitimi için belirledikleri hedefe bugün biraz daha yaklaştıklarını ve önümüzde oynayacakları Zonguldak maçından da galibiyetle ayrılarak hedefe emin adımlarla ilerlemek istediklerini söyledi. Tecrübeli teknik adam yaptığı değerlendirmede şu sözlere yer verdi.
Kazanmanın çok önemli olduğu maçlardan bir tanesi oynadık ki bizim için her maç önemli. Ee, çok geriden geldiğimiz için kazanmamız bizim için önemli. Ee, evet bugün çok şükür kazandık maçı ama bununla beraber de e, çok fazla dile getirip e, <clears throat> bir kalıp haline sokmak istemiyorum ikinci yarı düşük oynuyoruz diye ama maalesef bugün yine düşük oynadık ama onu da aşacağız. Bunu aşabilecek e, güçlü bir takımımız var. E, İnşallah önümüzdeki maçlarda bunu telafi ederiz ama oyunun özellikle ilk yarıda e, düşündüklerimizin çoğunu sahaya yansıttık. E, en azından kazanmasını bildik bu hafta. Geçen haftakinden daha farklı. E, sonuçta bugün üç puanı cebimize koyduk. E, zor bir eşikteyiz. Çünkü puan farkı çok fazla var ama bizim bir hedefimiz var. Biz bu hedefimize ulaşmak için e, step step gidiyoruz. Bu maçı bitirdik. Bundan sonraki e, durağımız Zonguldak. İnşallah en kısa sürede ona da en kısa, e, en güzel bir şekilde e, hazırlanıp oradan da üç puanla dönebilirsek e, düşündüğümüz e, tablonun yanına çok yaklaşmış olacağız ondan sonra. Oyuncu kardeşlerimi tebrik ediyorum. E, ayaklarına sağlık. üç puan güzel, inşallah devam gelir.